Adriano değil. Ama çok iyi biliyorsunuz.
Carlos da değil Fenerbahçe'de. Yok, Portekiz.
Hmm.
Portekiz'de oynadım diyor.
Dur, İspanya'da o değildir ya. Talisca değil değil mi? Yok değil.
Yok.
Hayır.
Benfica'sı var mı?
Var.
Söyleyeyim mi?
Yüzde yüz var. Kim?
Aklıma bir tane geldi ama.
Hadi söyle.
Douglas mı?
Evet.
Heh.
Bravo Serhan Türk. Ama zaten gidiş yolun çok doğruydu senin. Gidiş yolundan ben bulacağını anladım. Dedim Brezilya'da Portekiz, Beşiktaş'ta da Fenerbahçe. Bravo, bak reji alkışlıyormuş seni. <laughs>
Çalışıyorum bak bir haftadan beri. Hanım elinde kitap <laughs> beraber çalışıyoruz yani.
Ya. <laughs> Ben onu Nevzat'a söylüyorum. Nevzat böyle seri halde bilince diyorum çalış.
Bak ben sabaha kadar bu adamı bulmazdım.
Çünkü niye söyle?
Silinmiş
Silinmiş değil mi?
Silin
hafızamdan gitti yani.
Az önce de böyle biraz isim vermeden aslında bahseder gibi olduk değil mi?
Ben onun bak muhtemelen futbol hayatı bitti.
Daha izleyiciler bulamamıştı bu arada.
Muhtemelen.
Bitti bitti bitti.
Tabii tabii.
Niye böyle bir şey yaptı halen çözemiyorum. Çok enteresan.
İntihar etmiş.
Ve bak çok
<laughs> Şey, futbol açısından.
Ve daha otuz bir yaşında.
enteresan.
Evet.
Mesleki kamikaze yapmış. Kaç yaşında?
otuz bir yaşında. E, defans oyuncusu.
Ya geçen sene bir geçen sene bir yere gitseydi
Tercih meselesi. Evet, şimdi madem daha <coughs> Beşiktaş'la devam edelim. Bir satın alma opsiyonu vardı Can Bozdoğan'ın. O süre doldu. Evet Serdar, Beşiktaş neden böyle bir tercih gitti? Oyuncu için hani fazla mı gördü bir nokta sekiz milyon?
e, zaten bir seçim var. Ayrıca fazla onun pazarlığını yapıyor. Beşiktaş'a fazla geliyor maddi kriterler. Ya oyuncu eder etmezden geçtim. Bazı kriterleri e, yakalaması lazım Beşiktaş'ın. E, yeni gelecek Türkiye Futbol Federasyonu kulüplerin limit durumuna ne kadar sadık kaldığını da bakması lazım. Yani evet Beşiktaş bundan dolayı birçok oyuncuyu kaçırmışsa öbür tarafta limite sadık kalmamış bir kulüp varsa bence aynı kefeye konulmaz.
Kal, yani peki takım için kalmalı mıydı sence Can Bozdoğan?
E şu an kalıp kalmayacağı daha belli değil. Yani gitti diyemeyiz. Şu an biz yasal olarak bunu konuşuyoruz. Teknik olarak boşta.
Hı hı.
Yani Beşiktaş'ın oyuncusu değil.
Evet ama yani Türkiye'den de oyuncuyu almak isteyecek ekipler haberimize de belirttik olabilir yani.
E, alsınlar derler. Hani limitlerin sıkıntılarını aşıyorsa alsınlar derler.
Beşiktaş biraz daha burada hani böyle oyuncu transferinde yarış halinde olan takım olmaktan çok ben benim durumum bu, ben bunu alabiliyorum tarzın diyor.
Ben gemiyi limana yanaştırırım diyor. Ben fırtınalı bir denizdeyim.
Bu, bu net.
Gemi batabilir. Benim önce o gemiyi limana yanaştırmam lazım.
Öyle görünüyor.
Taraftar saha içine bakar. Taraftar şuna bakar. Taraftarın umurunda değil mi Beşiktaş'ın varıp olmayacağı? Taraftarın umurunda değil mi Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin varlığı yokluğu?
Evet.
Bunu hesaplayamıyorlar.
Tabii ki olmadı.
Bak, Lens'le mücadele edemedi Beşiktaş. Lens kulübüyle. Fransa'nın orta sıra bir takımı Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birinin talip olduğu oyuncuyu alabiliyor parasıyla. Sen alamıyorsun.
Evet.
Neden? Geçmiş dönem borçlarında. İşte Douglas'ın yüzünden. Lens'in yüzünden. Ljajic'in yüzünden. Çünkü o zamanlar yasa yoktu. O zamanlar yöneticilere, ama yöneticiler bize demedi hiçbir zaman o zamanki yöneticiler, biz böyle korkunç paralar veriyoruz diye. Bedava geldi falan filan böyle diyorlar. Çift sözleşmeler varmış diyorlar. Borsaya başka, içeriye başka diyorlar. E, şeffaflık yokken bu oluyor işte. Alamıyorsun. Salih Özcan Dortmund'a gitti mesela.
Evet.
Galatasaray'ın Haaland'ı alamamasının nedeni geçmiş dönem borçları.
Evet. İtiraf da ettiler.
Sadece yönetim değil. Geçmiş dönem teknik adamların da yaptırdığı borçlar var.
Doğru.
Herkes Galatasaraylı, herkes Beşiktaşlı, herkes Fenerbahçeli. Buna gelince herkes kaçıyor bir yerlere. Nasıl Fenerbahçelik, Galatasaraylık, Beşiktaşlılık bu?
Kendi cebinden vermiyorlar çünkü.
Dolayısıyla Can'da eğer vereceksin, ne demek ya? Niye kaptırıyorsun karşı tarafı? Sen Hulk'u niye almıyorsun falan diyor ya. Adam sosyal medyadaki hesap.
Taş.
Sana ne ya? Sen biliyor musun kulübün içeri? Taraftar saha içine bakar diyor. Bir de öyle bir e, şeyler var, hesaplar var.
Peki Gedson Fernandes tam olarak ne olacak?
Vallahi Gedson Fernandes'i her gün halter kaldırırken fotoğrafını görüyorum. O da gümbür gümbür geliyorum mesajı veriyor. Vallahi beklenti yüksek. Yani onun da e, işi zor.
O hangi anlamda ne olacak diye yazdılar yani. Şey anlamında mı?
Ha sen onu mu diyorsun?
Sözleşmesi anlamında mı?
Evet evet ödeme.
E başladığı zaman sözleşme yürürlüğe girdiği an ödemesini yapacaklar.
Tabii ki.
Ya ödemenin yapılmama durumu falan söz konusu değil.
Ya Allah aşkına. O gün ben de o, o
Öyle bir şey olursa Galatasaray direkt talip olur zaten.
bak her zaman her zaman şunu söylüyorum.
İşte.
Bazı şeyler üst üste geldiğinde benim kafamda ışık yanıyor. Ha demek ki burada böyle bir algı operasyonu var. Ben onu söyleyenin hani haberi yalandır falan demiyorum. Birkaç şey daha oldu hafta. Üst üste örtüyor. Bugün Türkiye'de bazı şeyler üst üste geldi. Çok enteresan. Ben hemen onun muhasebesini yapıyorum. Ne oluyor falan bir anda. Allah Allah falan. O aklınızı kullandığınız zaman bazı şeyler çözebiliyor. Futbolda da bu var. Bak çok ciddi söylüyorum. E orada da o gün e ne oldu sustu. Ya zaten ödemesi geldiği gün ödeme yapılır. Şimdi ödemesi gelmediği zaman ben niye erken ödeyeyim ki? Dursun para bende. İşletirim en azından parayı. Para var mı? Var diyorlar. Gedson için.
Peki e, Selman Bey, Beşiktaş'ta e, tekrar seçilen Başkan Ahmet Nur Çebi çarpıcı konuşmalar yaptı demiş. Serdar Sarıdağ nasıl yorumlar diye. İşte özellikle işte borç konusu, e, imzalamayan altyapı oyuncuları.
Hı hı.
Bir de üslubunu soruyor. Yani ne açıdan soruyor anlamadım ama.
Şöyle e, biraz sinirli falan diyor.
Evet, sinirlenmişti, evet.
Çünkü e, şundan dolayı içeride gecesini gündüzüne kattı. Doğru. Seçim öncesinde de, yani ilk seçim öncesinde de. Özellikle bu borçsuzluk kağıdından tutun, U E F A'daki kriterlere kadar tutun, bayağı bir e, içerideki borcu çevirebilmek için, Bankalar Birliği anlaşmasını yapabilmek için, oyuncular maaşlarını birinde ödeyip de şampiyon olabilmesini sağladığı gibi mesela şeylerde çok böyle e, tansiyonu falan çok yüksek düştü, yüksek düştü, uykusuz kaldı falan. Şimdi bu kadar şeyin arkasında böylesine ağır eleştiriler psikolojik olarak herkesi yıpratır. Zaten bazı ifadelerdeki sertliklerin nedeni bu. Ve şunu diyorlardır. Bu bende de var bazen. Ya bu kadar yaptığımız şeyi görmüyorlar da bunun üzerinden eleştirmek biraz acımasızca değil mi acaba diye düşünüyorlar. O psikolojiyi yaşıyor. Bence ondan. Ben onun savunucusu değilim. Ama içeride olanları biliyorum. Böyle bir süreç var. Köprüden önce son çıkışları yaşıyor kulüpler. Taraftar sahaya bakar. Mantığını kaldıramazsak o kulüpleri bir gün birileri satın alır.
Kurtaramadım.
Sonra o kulübün başkanı olmaz, sahibi olur. Sen de sosyal medyada istediğin kadar yaz. İstediğin kadar yaz. Adam sahibi, sana ne? İstediğin kadar yaz. Bitti.